Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'e gideceğiz. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Ayrıca yaklaşık sekiz bin beş yüz kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında. Ve ben traderimi genellikle Bybit'te yapıyorum. Ve videonun altındaki Bybit linkine tıklayarak Bybit'e katılabilirsiniz. Evet, şimdi teknik analize gidelim. Evet, şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak Palantir bugün yüzde altı yükseldi. Piyasanın kalanı ise kıpkırmızı. I D E X yüzde yedi düştü. S U I yüzde altı düştü. M C R T yüzde iki düştü. Google yüzde iki düştü. Bitcoin de yüzde iki düştü. Evet, şimdi Bitcoin'le başlayalım ve Bitcoin aslında tam olarak tahmin ettiğim şeyi yapıyor. Ben Bitcoin'in bu paterni yukarı yönlü kırmasını ve herkesi şaşırttıktan sonra ise yirmi iki bin seviyesine düşmesini bekliyorum ki umuyorum bu olmaz, fakat şu anda bu olacak gibi gözüküyor. Evet, şimdi bakalım botlar ne diyor. Bu arada Kripto Guru botu ve Bitcoin İndikatör botu da Kripto Master kursta alabilirsiniz. Kripto Guru bot şu anda sat sinyalini gösteriyor. Evet, maalesef sat sinyalini gösteriyor. Bitcoin İndikatör bot da en son sat sinyalini göstermişti ve şu anda yeni bir sinyal göstermiyor. Öte yandan günlük grafikte ilk bakışta buradaki omuz baş omuz formasyonunu görüyorum ki bu bir ayı paternidir ve genellikle aşağı yönlü kırılımı tahmin eder. Ve yirmi üç bine düşüş maalesef piyasa için gerçekten çok kötü olur. Öte yandan günlükte, dört saatlikte ve saatlikte R S I şu anda aşırı satım bölgesinde. Evet, uzun vadede bence maalesef hala düşüş olma ihtimali daha yüksek. Şimdi bir de kısa vadeye bakmak istiyorum. Evet, uzun vadede bence yirmi üç bin dolara düşüş ihtimali yüksek. Orta ve kısa vadede ise Bitcoin'in bu simetrik üçgeni yukarı yönlü kırma ihtimali bence var. Hemen bu paterni düzelteyim. Evet, işte simetrik üçgen formasyonu bu şekilde. Fakat uzun vadede oluşan bir omuz baş omuz formasyonu da var ki bu maalesef çok kötü bir haber ve bence düşüş ihtimali çok yüksek. Ve Bitcoin'in bu simetrik üçgeni aşağı yönlü kırması halindeki fiyat hedefi yirmi beş bin iki yüz dolar. Fakat tabii ki hala bu paterni yukarı yönlü kırma ihtimali de var. Fakat retestin başarılı olması gerekiyor. Evet, ben hala Bitcoin'in önce yukarı yönlü pumpla herkesi şaşırttıktan sonra düşeceğini düşünüyorum. Bu yüzden kısa vadede çok küçük bir long açmayı planlıyorum. Stop loss ise desteğin hemen aşağısında, çünkü eğer trade çalışmazsa çok fazla para kaybetmek istemiyorum. Kar alımı ise yirmi yedi bin altı yüzdeki dirençte, daha sonra ise yirmi yedi bin altı yüzden yirmi üç bin seviyesine kadar bir short açacağım.
Evet, long'da bin dolar kazanmak için üç yüz dolar riske ediyorum.
Risk reward three point four, risking three hundred dollars to make thousand dollars on a leverage ten x leverage ten thousand dollars.
on x'lik kaldıraçta on bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
This one risking two hundred seventeen dollars to make two thousand one hundred fifteen dollars.
Short'ta ise iki bin dokuz yüz dolar kazanmak için iki yüz on yedi dolar riske ediyorum.
That's a trade in Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, under this video in the description of the video, go down below.
on x'lik kaldıraçta yirmi dokuz bin dolar potansiyel kar.
Um, join that free Telegram.
Evet, işte trader'ım bu şekildeydi ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
It works from eight thousand five hundred down to eight thousand seven hundred. Take margin T P bots in there. There's currently promos to trade Bybit thirty thousand U S dollars worth of bonuses.
Ve tabii ki Telegram grubunun ve Crypto Master kursun linki de açıklama satırında.
And then but not least, the trading platform here, I have six thousand I I O T trading six thousand two hundred.
Öte yandan I O T longum ise şu anda altı bin iki yüz dolar kârda.
Remember, everyone, um, if you remember, uh, I think three, three days ago, I was buying I O T at fifty thousand dollar trade, and I was positive two thousand dollars.
Bu longu ilk açtığımda iki bin dolar kâra geçmişti ve birkaç kişi bana iki bin dolar kârla kapatmamı söyledi. Daha sonra iki bin dolar zarara geçtim.
So then it dropped to negative two thousand dollars, and then I added to my trade another fifty thousand, so the trade became ninety-seven thousand, something like this.
Ancak ben düşmesine rağmen trade'ime ekleme yapmaya devam ettim ve başlangıçta elli bin dolar olan pozisyonumu yüz bin dolara kadar yükselttim.
And then it ended up six thousand in profit.
Ve şu anda ise altı bin dolar kârda.
Now it's six thousand in the profit, and not just that, now it's a ninety-seven thousand dollar trade.
Evet, e, tabii ki şu anda bu trade'de yirmi bin dolar marjin kullandım, beş x'lik kaldıraç kullandım.
I will add more to this if it pulls back. I bought this two hundred fifty thousand dollar trade, so I need more than double.
Toplamda yüz bin dolara yakın bir pozisyon oldu.
But that I used twenty thousand, now I'm currently up six thousand.
Fakat ben bu pozisyonu toplam iki yüz elli bin dolara yükseltmeyi planlıyorum.
But my target is if this if this plays out and I O T becomes a project in Dubai, my target will be an all-time high, and it made this trade nine almost one nine hundred nine nine hundred ninety-five thousand three hundred six thousand dollar profit trade.
Çünkü I O T gerçekten çok güvendiğim bir proje ve Dubai hükümetiyle ortaklık kurduğunu duyurdu. Ve tüm zamanların en yüksek seviyesine yükseldiği senaryoda karım toplamda dokuz yüz doksan beş bin dolara çıkıyor ki gerçekten inanılmaz.
Nine almost one million dollars, nine hundred ninety-five thousand dollars the trade target.
Evet, I O T trade'im bu şekildeydi.
So that's up six thousand two hundred, which includes my account, two hundred eighty-nine thousand here.
Öte yandan bu hesapta şu anda toplam iki yüz seksen dokuz bin dolar var.
Um, U S D T, M C R T Bitcoin, M C R T up, Bitcoin up, um, Uniswap six thousand up, F X S down a little bit.
Spot'ta Bitcoin, M C R T, Uniswap, F X S ve Ethereum var. Kalanı ise şu anda nakitte.
I'll try to add more to F X S as, uh, um, as the dollar drops.
Evet, tabii ki bu pozisyonları düştükçe ekleme yapmaya devam edeceğim.
So that's my thoughts on the market.
Evet, piyasadaki son durum bu şekildeydi.
In the next video, so that's on Bitcoin. In the next video, I'll do um, stock market and overall uh, crypto market.
Önümüzdeki videoda kripto, market cap'e ve Nasdaq'a da bakacağım. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Thank you for watching, everyone. Hit that subscribe button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Follow me and join my financial apartments. I also do have meetings today for Magic Drop.
Ve herkese finansal açıdan özgürlük diliyorum.
Um, stuff happening in there.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
A lot of uh, moving forward with these investment deals, and a lot of promos, a lot of partnerships, um, a lot of tournaments coming up, amazing stuff.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Kripto Guru'dan James ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
Magic Drop team is doing amazing. Thank you for watching. Have an amazing day, and see you again tomorrow.